Kıymetli arkadaşlarım, sevgiyle saygıyla selamlıyorum. Uzun bir yaz döneminden sonra yeniden derslerimize başladık ve bugün farklı bir eserle huzurlarınızdayım. Benim ilk gençlik yıllarımda çok çok meşhur olan güzel bir şarkı, Ali Kocatepe'nin Hey Gidi Dünya Hey isimli o güzel şarkısı. Ee, onu e, özellikle hocam ya ne zamandır e, egzersiz çalışması yapmıyorsunuz diyen sitayişte bulunan arkadaşlar için de adeta egzersiz lezzetinde güzel bir eser. E, Hicaz makamında bir e, eser. E, onu e, ders olarak yapacağız. Gerek kısa sap çalan arkadaşlar, gerek uzun sap çalan arkadaşlar rahatlıkla bu dersten istifade ederek aynı notalarla bu eseri çalabilirler arkadaşlar. Herhalde kısa sap çalan arkadaşlar da Hicaz makamında artık bu seviyede e, Hicaz makamının baskılarını işte si bemol, e, yukarıda do diyez, üçüncü parmakla alınacağını biliyorlardır artık diye e, düşünüyorum. Çünkü kısa sapta da yanlış hatırlamıyorsam yirmi altı ders yapmıştım. E, şimdi derse başlayacağız ama derse başlamadan önce hemen bir şey hatırlatmak istiyorum arkadaşlar. E, bu yaz döneminin sonunda e, derslerimin çok büyük bir çoğunluğunu, yani e, halihazırda e, yüz seksen iki dersimi sadece topluluk sekmesinde katılımcı olarak bulunan arkadaşların istifadesine e, açtım. Daha doğrusu e, açıkta göremeyecekler. Kapattım. Sadece topluluk arkadaşları görecek, öyle söyleyeyim. Fakat bununla birlikte e, kısa sapta yirmi altı ders, uzun sapta da yetmiş dersim açıkta duruyor. E, onun dışında gitar derslerim, keman derslerim, e, makam, nota, solfej dersleri, e, yapmış olduğum diğer dersler, çalışmalar, soru cevaplar açıkta duruyor arkadaşlar. E, fakat kanala katkıda bulunan arkadaşlarla yapacağımız çalışmaların daha ciddi olduğu kanaatindeyim. Oraya biraz daha fazla, oradaki katılımcı arkadaşlara biraz daha fazla vakit ayırmak istiyorum ki onlar ciddiyetle ele alıyorlar belli ki yapmış olduğum dersleri ve maddi katkıda bulunuyorlar arkadaşlar. Yani küçük de olsa bu nezakette bulunmaları benim için hakikaten onlara teşekkür vesilesi. Hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Fakat daha önceki kıstaslarım içerisinde katılımcı arkadaşların derslerde isimlerini zikretme vaadim vardı. Artık o vaadim yok, onu da söyleyeyim. Artık istek yerine getirme vaadim de yok. Daha önce yapılmış olan istekler vardı, yerine getirmemiş olduğum galiba bir iki eser kaldı sadece. Onları da yerine inşallah getireceğim. Çünkü insanın ağzından çıkan söz hak katında insanı bağlar. Bir mesuliyet şuuru içerisinde bunu yerine getirmek lazım. Ve orada isimlerini zikredeceğim diye daha önceden vaadimin gereği müsaadenizle Bazı arkadaşların, daha önce isimlerini zikretmemiş olduğum arkadaşların ki hala topluluk segmentinde olup olmadıklarını bilmiyorum. Bu önemli değil. E, isimlerini zikretmek istiyorum. Mehmet Demir, e, Nurtaç Yurtseven, Hasan Mert Adeka, Süleyman Kar, Serhat Bayrak, İsmail Başpınar, Muhammed Yiğit, Kazım Eren, Erkan Muşlu, Haşim Mutlu, Şerife Soydemir, Ali Topaloğlu, Muhammed Ballı, Selçuk Kalender, Mustafa Güven. Şimdilik bu derste e, isimlerini zikredeceğim arkadaşlar. Hepsine teşekkür ediyorum arkadaşlar. Evet, şimdi dersimizde, bu dersimizde e, birkaç kademe e, böyle atraksiyonda kata kata e, her seviyede çalabilen arkadaşa seslenecek şekilde bu dersi anlatma düşüncesindeyim arkadaşlar. E, Tiz la dediğimiz Türk sanat müziğindeki ismiyle muhayyer sesinden başlangıç yapacağız. Şöyle: La la sol sol fa mi fa sol fa mi re. Öncelikle bu kadarını alalım. Ee, buradaki ezginin nasıl olduğunu hatırlamayan arkadaşlar olabilir. Bütünü şöyle arkadaşlar. Sonra e, biraz daha farklı devam ediyor. Şimdi sadece şu kadarlık bölümünü alalım. Birinci parmakta da üçüncü parmakta da çalabilirsiniz. Hiç fark etmez. La la sol sol fa mi fa sol fa mi re. Fa mi fa sol derken fa da ikinci parmağımız, mi de birinci parmağımız, fa, e, sol de dördü basacak şekilde fa mi fa sol fa mi re yapalım. La la sol sol fa mi fa sol fa mi re. Videoyu durdurup burayı tekrar tekrar alabilirsiniz arkadaşlar. Ee, güzel bir egzersiz çalışması adeta. Son bir kez daha yapıp devamına geçeceğim. La la sol sol fa mi fa sol fa mi re. Sonrasında hafif bir es alacağız orada minicik ve üst telden alabiliriz. Es, do mi re do si la mi. Es, do mi re do si. Bakın si'yi şuradan yukarıdan do perdesinin olduğu yerde yukarıdan böldüğümde si bemol olur. Yani biz Hicaz makamında buradaki perdeyi kullanıyoruz. Arzu ederseniz burayı es, do mi re do si diye alt telden de alabilirsiniz. Es, do mi re do si la mi şeklinde de alınabilir. Bu alternatifli. Bakın birer kez daha alıyorum. Birini de yukarıdan alacağım. Es, do mi re do si la mi ya da es, do mi re do si la mi.
Burada do, mi, re, do, si de yapabilirsiniz. Eğer parmaklarınız yetişiyorsa do diyeze bastıktan sonra mi perdesine e, dördüncü parmağı atabiliyorsanız e, do, mi, re, do, si de yapabilirsiniz. Daha az hareket yapmış olursunuz ama bu hiç önemli değil. E, do, mi, re diye üçüncü parmağı atıp re, do, si şeklinde de gelebilirsiniz. Bir bütün olarak alalım. La, la, sol, sol, fa, mi, fa, sol, fa, mi, re, es, do, mi, re, do, si, la, mi. İkincisinde adeta bir dolap dönüşü varmış da ikincisinde bitirişi farklı yapıyormuşuz gibi bir ilerleyiş var. Şöyle. La, la, sol, sol, fa, mi, fa, sol, fa, mi, re, do, re, mi, re, do, si, la, la. Bir kez daha alalım orayı. Do, re, mi, re, do, si, la, la. Hani ilkinde do, mi, re, do, si, la, mi yapmıştık. İkincisini dolap dönüşü olarak düşünün. Do, re, mi, re, do, si, la, la şeklinde çalıyoruz. Burası e, hem araname hem de e, şarkının dörtlüklerin sonunda değil başında okunan bir nakarat bölümü arkadaşlar. Fakat bu bölüme birazcık atraksiyon e, katalım. E, gerek Ali Kocatepe'nin e, kendi icrasında daha veya daha sonraki e, yapılan e, daha modernize edilmiş e, çalışmalarda e, bu icralara girmişler. Örneğin trimole çalışması yapalım burada arkadaşlar. Hemen trille trimoleyi daha önce birkaç derste izah etmiştim ama yeniden izah edeyim. E, trilde hangi sesteysek bir sonraki sese çarpma söz konusudur gibi. E, fakat e, trimole'de aynı seste sabit kalırız ve e, seri mızraplar atarız. Şimdi burada trimole yapacağız arkadaşlar. Şimdi Ali Kocatepe'nin icrasında ilk dinlerseniz böyle gitarla çalınmış oralar şeklinde yapılıyor. La, sol, fa, mi, fa, sol, mi, re şeklinde. Yapabilecek arkadaşlar bu e, trimoleyi yapsınlar arkadaşlar. Bakın şöyle bir kez daha çalalım. Notlarda değişiklik yok, aynı. Hani fa, mi, fa, sol, fa, mi, re yapmıyoruz da fa, mi, fa, sol, mi, re de yapılabilir. E, o şekilde de icrasında var çünkü Ali Kocatepe'nin. Son bir kez daha yapacağım burayı.
Bir de şunu belirteyim. Ee, yine Ali Kocatepe'nin ilk kayıtlarında ilk giriş oldukça böyle tempo düşürülmüş ve yavaş yavaş tempo artırılarak e, icra yapılmış. E, sonraki modernize edilmiş çalışmalarda e, o yok. Yani sabit bir e, eskilerin tabiriyle, e, daha doğrusu Ahmet Hamdi Tanpınar'ın çok kullandığı tabirle yeknesak bir gidiş var. Evet. E, bir de birincisinde değil ama ikincisinde arkadaşlar bir de eserin bitimine doğru e, yapılıyor bu icra. Ne yaptım bakın. La sol la sol fa sol fa mi fa sol fa mi re. Buralarda ama çırpma mızrabı kullandım. Bunu da yapabiliriz. Yapalım. La sol la sol fa sol fa mi fa sol fa mi re. Hatta fa mi fa sol derken bile attım bakın. Hatta la'da da şöyle kalabiliriz. La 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 ama bunu böyle e, hepsinde vurarak değil de biraz daha estetik katıp Ankara Karaman diyoruz yani orada K hecesini es geçelim. Ankara Esraman şeklinde. Bir kez daha alıyorum. Artık burayı meşkedin, notlarını okumayacağım arkadaşlar. Bakın üç veya dört alternatif sundum. Bunların hangisini arzu ediyorsanız onunla çalabilirsiniz arkadaşlar. Ya bazen arkadaşlar diyorlar ki hocam bir tanesini göster ya, yani ne gösteriyorsan onu çalalım. Hayır, bu bu bir kısır döngüdür arkadaşlar. Bu bana bağımlılık demektir. Yani açılımlara yapalım. Hatta aklınıza gelecek daha farklı şeyler de, farklı mızraplar da uygulayabilirsiniz. Farklı sistemleri. Örneğin şöyle bir şey yapabiliriz. Bakın. La la sol sol fa mi fa sol fa mi re do re mi re do si la mi. Bakın hiç bu tarafa gitmeden do'yu, do diyezi burada e, mi bemol perdesini yukarıdan boğarak aldım ve hemen fa perdesinin olduğu yerde orta tele dördüncü parmağımı kullandım. Burası si bemol. Do re mi re do si la mi do re mi re do si la mi. Çok da keyifli bir kullanım. İkincisinde de yapabiliriz bunu. La la sol sol fa mi fa sol mi re do re mi re do si la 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 La. Ve do, mi, re, do, si, la, mi idi. İkincisinde do, re, mi, re, do, si, la, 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 la. Bakın bir alternatif daha sunduk. Bunların hepsini de uygulayabilirsiniz. Şimdi bu bölüm e, hem nakarat e, hem de araname demiştim. Bundan böyle düşünerek atın adımlarınızı ve devamında elbet bir gün mutluluktan yana alırız payımızı ve iki kez tekrar ettikten sonra e, asıl söz bölümünün e, girişi var. Şimdi o bölüme geçelim arkadaşlar. Orası şöyle. Bir kuş olsam, hür olsam, dey dey, dimi dimi dey dey. Buraya kadarını alacağız. Hani hafif bir es var yine. Es, la, do, si, la, sol, la, si, do. Buradaki solü üçüncü parmakla da alabilirsiniz. Dördüncü parmakla da alabilirsiniz. Bir kez daha yapalım. Es, la, do, si, la, sol. Bakın do, do diyeze dördüncü parmağı attığım için ortada solü de dördüncü parmakla kullandım. Es, la, do, si, la, sol, la, si, do, do. Böyle yapalım. Bir kez daha. Es, la, do, si, la, sol, la, si, do, do. Ve ondan sonra yine es'le başlayacağız. Es, mi, re, do, si, do. Burada si bemolü şuradan almanızı tavsiye ediyorum ısrarla arkadaşlar. Aksi takdirde çok geniş bir e, gidiş geliş olacak. Şöyle yani. Es, mi, re, do, si, do. Hiç gerek yok buna. Mi, re, do, si, do. Re, do, re, mi, do, si. Re, do, re, mi, do, si. Sözleriyle alalım. Bir kuş olsam, hür olsam, de, dey, dey, dimi, dimi, dey, dey. Re, do, re, mi, re, do, si. Re, do, re, mi, re, do, si. Yine parçalı olarak alalım. La, do, si, la, sol, la, si, do, do, es, mi, re, do, si, do, re, do, re, mi, re, do, si. Evet. Son bir kez daha alacağım arkadaşlar. Es, la, do, si, la, sol, la, si, do, do, es, mi, re, do, si, do, re, do, re, mi, re, do, si. Artık buradan dönüşte re, do, re, mi, re, do, si diye de gelebilirsiniz. Ya son dönemlerde birkaç arkadaş bazı derslerimin altında hocam çok hızlı ders anlatıyorsunuz diye e, şikayetlenmiş. Aslında o arkadaşlar e, baştan beri derslerimi takip ederek gelen arkadaşlar değil, böyle esere gelen arkadaşlar olduğu için e, o, o ders için yeterli olmadıklarından dolayı e, takılıyorlar ama ben mümkün olduğu kadar yine yavaşlatmaya çalışıyorum ama bu arada biliyorsunuz çok uzun zaman dersleri çok uzattığımla alakalı e, şikayetler vardı. Aslında bunlar ders arkadaşlar. Bunlar bakın ben şunu söyleyeyim. E, bu babda istidradi, bu e, ayıp karşılamayın ne olur bu söylediğime. Yani E, bu şarkıyı ben özel derste bir insana anlattığım zaman e, bana karşılığında ders, ders saati başına yüz elli lira para ödüyor. Ve ben e, bir saate altmış dakikada anlatıyorum e, bu eserin dersini. Yani tekrar tekrar çaldırıyorum, tekrar tekrar her bölümü. Şimdi sizin bu ekran başına geçerek bunu izlediğinizde bilmiyorum, bu böyle belki yirmi yirmi beş dakika, en fazla yarım saat sürecek bir ders yani. Ee, ve işte başta biraz konuşma yaptım falan. Yani hepsini toplasanız on beş dakikalık bir ders nihayetinde. Yani on beş dakikada bir eser öğreniyorsunuz. Bu on beş dakikada öğrenilmez. Bunu tekrar tekrar orada videoyu durduracaksınız. Her bölümü tekrar tekrar çalacaksınız. Bu buna bağlı. Ee, çalışma bu şekilde olur. Ders bu şekilde olur. Ama bilahare ben bunların nota solfej videosunu yapıyorum. Nota solfej videosu iki dakikada biter yani. Bu eserin nota solfej videosu iki dakikadır arkadaşlar. Yani bu çalarız diyorsa arkadaşlar oradan çalışsınlar. Ama e, bak burada bir sürü trimoleleri gösterdim. Bazı yerlere böyle çırpma mızraplar attım. Onların hiçbirini nota solfej videosunda göremezsiniz. O olmaz. Aynı şey değil bu. Ya e, ders videosu da YouTube'da böyle biliyorsunuz yani çok sayıda arkadaş e, ders veriyor. E, bir takım farklılıklar var. Yani bu kalkıp sadece la la sol sol fa mi fa sol fa mi re do re mi re do si la la demek değildir ders. Bu farklı bir şey. Onun için bu dersleri böyle uzun tutuyorsunuz falan demeyin. Ben yılların bakın e, tecrübesiyle otuz yıllık e, böyle ders veren bir insanım ben. E, bunun te, yılların birikimiyle bu ayrıntılara giriyorum. E, ve o sebepten dolayı benim videolarımı izleyerek arkadaşlar öğrenebiliyorlar. Ben mümkün olduğu kadar yavaşlatmaya çalışacağım. E, son bir kez daha bu bölümü alıyorum. Bakın. Es, la, do, si, la, sol, la, si, do, do, es, mi, re, do, si, do, re, do, re, mi, re, do, si. Şimdi belli ki burada si de havada kaldı. Bunun ikincisinde karar verecek. Es, la, do, si, la, sol, la, si, do, re, do, re, mi, re, do, si, la, la. İkincisi bu şekilde, yani devamı diyelim daha doğrusu. Minicik bir fark var bakın. La, do, si, la, sol, la, si, do dedi. Re, do, re, mi, re, do, si, la, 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 la. Sözleriyle okuduğumuzda bir kuş olsam, hür olsam, de, dey, dey, dimi, dimi, dey, dey. Sorulmadan yaşasam, hey gidi dünya hey. Arasındaki fark bu kadar bakın. Sorulmadan yaşasam, hey gidi dünya hey. Veya açıktan alırsak, hey gidi dünya hey.
Eser bu kadar. Ya bundan sonra e, işte ilk kıta için bir üçüncü, dördüncü mısra var. Aynı şekilde tekrar ediyor onlar da. E, dostluk benim bayrağım, dey dey dimi dimi dey dey. Ve aynı şekilde tekrar etti. Cennet olsun durağım, hey gidi dünya hey. Dedikten sonra hemen aranameye geçiyor. Ve Ali Kocatepe'nin kendi ilk icralarında hemen yine tempoyu düşürüp şeklinde devam ediyor. Ve eser böyle e, devam ederek bir ikinci kıta. Ondan sonra e, sonunda bir terennüm yapılan e, lay lay bölüm var. E, onunla bitiyor. Bununla alakalı biliyorsunuz her dersimde olduğu gibi video e, bilgilerini kontrol ettiğinizde performans videosunu göreceksiniz. E, eserin e, trafiğiyle ilgili e, kafanızda netlik oluşması için e, performans videosunu mutlaka takip edin. E, bu durumda tekrar e, edeyim. Performans videolarını telifle ilgili e, mesela bu eseri okuduğumda mutlak bir e, telif durumuyla karşı karşıya geleceğim. Üzerinde telif var, takip eden e, hem e, yurt içi hem yurt dışı firmalar var. E, onun için mutlaka telife takılacak. E, bu eğitim kanalını risk etmemek için ben e, sanatçı sayfamda yayınlıyorum performans videolarını. E, o kanalda takip etmenizi tavsiye ederek dersimizi tamamlıyorum. Bir başka derste görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.